A B D merkezli medya kuruluşu Forbes, Türkiye'nin son dönemde büyük bir atılım yaptığı insansız hava araçları alanıyla ilgili kapsamlı bir analiz hazırladı. Derginin yazarlarından Paul Eaton imzalı makalede, Türkiye'nin SİHA'larının büyüyen pazarı ucuz ve savaşta test edildi başlığı kullanılırken Ankara'nın Avrupa'ya ilk kez siha ithal ettiği vurgulandı. Polonya'nın Türkiye'den siha satın alan ilk NATO üyesi ülke olduğunu hatırlatan Forbes, Polonya tank savar füzeleri olan Bayraktar T B iki SİHA'sı satın aldı. Polonya Savunma Bakanı Blaszczak bu araçların savaşta kendilerini kanıtladığını söyledi. Ukrayna'da Karadeniz'deki görevleri için Bayraktar T B ikilerden satın aldı. Bunlar Kiev'in otuz yıldan beri aldığı en büyük yeni savaş uçağı yorumunu yaptı. Makalede diğer Avrupa Birliği ülkelerinin de Arnavutluk ve Letonya'nın Türkiye'de üretilen insansız hava aracını satın almayı planladığı aktarıldı. Forbes Türk SİHA'ları iki bin yirmide üç farklı savaş bölgesinde başarı elde edince ilgi topladı. Şubat ayında İdlib'de Suriye ordusunu ve karadaki militanları etkisiz hale getirdi. Libya'da da Türkiye'nin SİHA'ları kritik bir rol üstlendi. Dağlık Karabağ'da da Azerbaycan ordusunu kullandığı Bayraktar T B ikiler Ermenistan ordusunu yendi ifadesini kullandı. Bu sistemlerin maliyet ve kolay tamir açısından avantajlı olduğunu belirten Forbes, bu özellikleriyle piyasadaki rakiplerinden sıyrıldığını aktardı. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace de bu konu hakkında Bayraktar T B iki ve silahları teknik yeterlilik sağlıyor ve uygun fiyatlı. Dolayısıyla kumandanlar düşmana zorluk çıkaran bu araçların hasar görmesini tolere edebilir dedi. Forbes fiyat faktörünün Türkiye'nin SİHA'larına müşterileri artıracağını yazdı. Siha pazarında çok ciddi bir rekabet olduğunu yazan Forbes, Türkiye'nin A B D, Çin ve İsrail'le rekabet içerisinde olduğunu da aktardı. Makalede Türkiye uygun fiyatı ve savaşlardaki başarısıyla birlikte modern savaşlarda bu araçların etkisini fark eden fakat üst düzey siha satın almaya gücü yetmeyen ülkelerin ilgisini çekecektir ifadesiyle sona erdi. Evet arkadaşlar, bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.